Peki bu böyle doğru söylüyor, bu ayette böyle. Ama bunun meratibini nasıl anlatıyor? İmam-ı Şafii, İmam-ı Azam, Ahmet bin Hanbel ve Maliki Hazretlerimiz bu Edille-i Şeri'de ne diyor bu? Ben hiç anlamam kardeşim. İmam-ı Azam ne dediyse benim için odur. Kur'an ne dedi bilmem ben. Ben Kur'an'ı anlayacak adam değilim. Ben peygamberin lisanını anlayacak adam değilim. Ne yapmış onu? Onları bir hadis var diyor, ayet var. La kardeşim onlar bilmiyor muydu İmam-ı Azam Efendi'nin? Bir ayete bakarken bütün ayetler muvacesine bakıyor. Bir hadise bakarken senin bilmediğin nice hadisler muvacesine bakıyor. Usulüne bakıyor, sıhhatine bakıyor vesaire. Ha, eğer ilmimizin kıblesi sadakat yoksa, teslimiyet yoksa, bir şey adına kullanmasan o bıçak gibidir, elini kesersin. Şurayı da okuyayım veya uzun olur. Peki burada keselim. Bir saat olmuştur.
Okuyun abi, burayı okuyun. Yarım kalmaz.
Peki şurayı yarım değil, şu şeyi okuyayım. İki ceset bir ruha ait gene. Birincisi, hem de bu konu üzerine başka bir şey koymuş oluruz hatem. Kur'an Hakim'in, bazen gülüyorum arkadaşlar bu tür şeyleri, eyleme dönüşmemiş dersi de ben istemiyorum. Benim derslerde şu, zaten üslubumuzu biliyor. Dimadaki karşılığı dersin, enfus ve ruhtaki karşılığı, eylemdeki karşılığı. Eylemi sizi bırakmıyorum. Eylem de budur. Bu batıldır, bu doğrudur. Çünkü niye? Belki senin garibine geçecek ama benim bulunduğum makam bunu söylemekle vazifeliyim. Demesem suçluyum. Ha, işine yarar, dinlersin. İşine yaramaz, pile yerine basarsın veya dersime gelmezsin. Ben demeyle vazifeliyim. Edile-i şeriye uymayan hiçbir şeyi kabul etmiyorum ben. Çünkü imanımın gereği. Kim olursan ol. Eğer nurculuğu iddia ediyorsan Risale-i Nur'umun layıkalarını onun içinden oraya dayanarak söylemiyorsam ben onun faaliyeti nurculuk da kabul etmiyorum. Hizmettir ama nurculuk başka bir şeydir. Ha, bunu beğenmeyebilirsin. Ben usulden gidiyorum. Bu benim tespitim değil. Biz Müslümanız. Ortak ölçümüz şudur. Edile-i şeriyedir. Uyarsak uymuşuz. Uymazsak uymamışız. Doğru dışındasın. Kim? Herkes. Buna herkes dahildir. Alimi, cahili, kadını, erkeği, büyük, küçüğü, herkes dahildir. Kişilere göre kanun değişmez. Vehhabi değiliz biz. Suudi Arabistan kraliyet halka şeriat uygular. Kendileri her nane yer.
Alimlerimiz edile-i şeriyenin dışında, biz garibanlar edile-i şeriye yargılanacağız. Öyle mi? Birincisi, Kur'an-ı Hakim'in hazine-i aliyesinin dellalı cihetindeki muvakkat, sırf Kur'an'a ait bir şahsiyetim var. Bak tevafuk da etti buna ait. İnsanda bir şahsiyet var. Bir beşeriyet. Bak bunu kapattığımız zaman ne var ne yok arkadaşlar. Hasan'ı farklı göreceksin. Çay içeceğiz. Konuşacağız. İkinci bir şahsiyetim var, siz görmüyorsunuz. Odamdandır. Namazım, orucum, iç tefekkürlerim. Üçüncü bir şahsiyetim var bu. Ne o? Sırf Kur'an-ı Hakim'in hazine-i aliyesinin dellalı cihetindeki muvakkat, sırf Kur'an'a ait şahsiyetim var. O dellalın iktiza ettiği pek yüksek ahlak var ki, o ahlak benim değil, ben sahip değilim. Yani bu dellallık makamında söylemem gerekenleri, yapmam gerekenleri benim değil o. Kimindir o? O ahlak benim değil, ben sahip değilim. Belki o makamın, o vazifenin iktiza ettiği seciyelerdir. Ben de bu nevinden ne görseniz benim değil. Mesela hoş bir cümle, hoş şey veya tak diye açıyorsun, tak o geliyor. Tamam. La şerikele geldi. Bak şirk yapmayın diyor. O geldi. Ha ona aittir. Görseniz benim değil. Onunla bana bakmayınız. O makamındır. Ha, demek ki bu makama girdiğin zaman bir ruh oluyor. Şu anda dünyada her tarafta ders oluyor. Hepsi tek ruh. Libaslar farklı.
Yani şu üç farklı kişiliği belli etmek bile o insan kendinden değil.
Değil. Eğer bu üç tane şahsiyeti fark edersek, sırf ders için değil, din için değil, aile kavgalarınızı da önler. Bunu bellersek, anlarsak. Nedir o? Bir, senin bir hanımın bir beşeriyeti var. İnsanız yani. Ben kendim uygulayayım. Ben bir insanım. Senin gibi namazda vazifeliyim. Oruçta vazifeliyim. Yerim, içerim, tuvalete giderim. Sünnette hepimiz uymak zorundayız. Beşeriyetim var. Ortak, beraberiz. İkinci bir şahsiyetim. Sizin görmediğiniz, bilmediğiniz benim Rabbime karşı bir duruşum var. Orucumda, namazımda, tefekkürümde, hassasiyetimde, terklerimde. En büyük terk, haramların terki değil. Kendini terk etmek. Kendini merkeze koymamak. Terk. O zaman o Budistler, Brahmanlar veya istidraç dilimizdeki tabirle suyun üzerine yürür adam. Ama istidraç olduğu için, ama eğer evliya yaparsa sünnet-i seniyye dairesiz keramet olur. Dolayısıyla suyun üzerine yüzmek için, yürümek için evliya olmak şart değil. Terklerle mümkündür. Kanundur yani, realitedir.
Bu adet var. Adetullah. Yani terkleri, kendini terk edersen, arzularını terk edersen, yeme içmeyi terk edersen, cinselliği terk edersen, haramları terk edersen, sonra kendinden de geçersen an şartla. Bu sefer harikalar, yani ruh bedene galip oluyor. Uykuda gibi. Ondan sonra geçip gidiyorsun. Ceset gidemiyor ama ruh gidiyor bakın uykuda. Çünkü çıktın kendinden. İkinci şahsiyetimiz buydu. Üçüncü şahsiyet ise dellalı Kur'an olan saydı muvakkaten makamı, tebliğ makamı veya sen bir yerde ders yapıyorsun, trende bir şey anlatıyorsun. Tamam. Oradaki o şahsiyetin senin şahsiyetin değil. Bunu bildiğin zaman şöyle diyeceksin. Hanımının üç tane şahsiyeti var. Beşeriyeti var, Rabbine karşı duruşu var. Bir de derse gidiyor veya ders yapıdaki şahsiyeti var. Dolayısıyla beşeriyetindeki kusuru o iki şahsiyetini lekelemez. Tefrik ettiğin zaman hepsine göre muamele edersin. İnsanı toptancılık yapmasın. Bu budur, bu da hayır. Yani insan mozaik gibi bir taştır. Bu taraftan bakarsan hakikaten alim. Bu taraftan bakarsan zalim. Bu taraftan bakarsan uçuyor kaçıyor.
Üç kişi var abi.
Üç kişi var.
İkisi iyi, birisi kötü diyelim.
Ne yapacak şimdi? Atacak mı çöpe?
Yani kötüye kötü dersin, üçüne de kötü demezsin değil mi?
Ya ona diyeceksin sen.
Ha, o yönüyle eleştirmek lazım. Veyahut da o yönüyle bakmak lazım o kişiye.
Sen de üç kişi geldik İstanbul'da. İkisi iyi. Bir tanesi kötü. Ben yağmur bir adam. Şimdi dediler ki siz de çöplüksünüz. Hasan çöplük, hepsi çöplük. Oğlum öyle bir şey yaparsan ilk önce kendine yap. Kendinin günahlarını afla bakıyorsan benim günahlarıma 10 defa bakman lazım. Ben de sana öyle. Niye? Benim günahım sana zarar vermez ama senin günahın seni aşağıya götürür. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas selavat.